Sinüzit nedir? Nasıl tedavi edilir? Evde tedavisi nasıl yapılır? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sinüzit, sinüs boşluklarını kaplayan mukoza tabakasının iltihaplanması ve ödem oluşmasıdır. Sağlıklı sinüsler hava ile doludur ve mukozası oldukça incedir. Ancak sinüs drenajı tıkandığında sinüslerin içerisi sıvı ile dolar ve bu sıvı içerisinde bakteriler üreyerek enfeksiyona yani sinüzite neden olur ve mukoza kalınlaşır. Sinüs drenajının tıkanmasına neden olabilecek durumlar soğuk algınlığı, grip, alerjik rinit, burun polipleri ve septum deviyasyonu olarak sıralanabilir. Sinüzitler akut sinüzit, kronik sinüzit ve rekürren sinüzit olarak sınıflandırılır. Akut sinüzit genellikle burun akıntısı, burun tıkanıklığı ve yüz ağrısı gibi soğuk algınlığı semptomlarıyla aniden başlar ve 2 ila 4 hafta sürer. Kronik sinüzit belirtileri 12 hafta veya daha uzun sürer. Rekürren sinüzit ise yılda 4 veya daha fazla sinüzit atağı geçirilmesi durumudur. Sinüzit sıklığı oldukça yaygındır. Yaklaşık her 8 kişinin biri en az yılda bir kez sinüzit enfeksiyonu geçirir. Sinüzit için risk faktörleri arasında soğuk algınlığı, enfeksiyon gibi burun içinde ödem varlığı, sigara kullanımı, tıkanmış sinüs drenajı, dar sinüs drenaj kanalı, burun polipleri, bağışıklık sistemi bozuklukları ve kemoterapi gibi bağışıklık sistemini baskılayan ilaçlar yer alır. Akut sinüzit şikayetleri arasında yüz ağrısı, yüzde basınç hissi, burun tıkanıklığı, sarı yeşil burun akıntısı, koku almada azalma ve öksürük yer alır. Nadiren ateş, kötü ağız kokusu, yorgunluk ve diş ağrısı da görülebilir. Kronik sinüzit şikayetleri ise 12 haftadan uzun süren yüzde dolgunluk, basınç hissi, burun tıkanıklığı, sarı yeşil burun akıntısı, ateş, burun akıntısı veya postnazal burun akıntısı, baş ağrıları, ağız kokusu, diş ağrısı ve yorgunluk gibi belirtiler içerir. Basit sinüs enfeksiyonu tedavisinde dekonjestan ilaçlar kullanılabilir ve salin solüsyon ile burun irrigasyonu yapılabilir. Ancak uzun süre dekonjestan ilaç kullanımı rebant etki yaparak burun tıkanıklığına yol açar, bu nedenle 3 günden fazla kullanılmamalıdır. Orta ve ağır sinüs enfeksiyonu tedavisinde 10 ila 14 gün antibiyotik kullanılmalıdır. Bazı durumlarda steroid tedavisi eklenmelidir. Kronik sinüzit tedavisinde antibiyotik tedavisine ek olarak sıcak ve nemli buhar tedavisi yardımcı olabilir. Sinüzit tedavisinde kullanılan diğer yöntemler arasında burun spreyleri, ağrı kesiciler ve antihistaminikler yer alır. Burun spreyleri burun tıkanıklığını azaltarak sinüslerin boşalmasına yardımcı olur. Ağrı kesiciler baş ağrısı ve yüz ağrısını hafifletir, antihistaminikler ise alerjik reaksiyonları kontrol altına alır. Sinüzit tedavisinde cerrahi müdahale gerektiğinde endoskopik sinüs cerrahisi tercih edilir. Bu yöntemle sinüslerin drenajını engelleyen tıkanıklıklar temizlenir ve sinüslerin normal fonksiyonlarına dönmesi sağlanır.
Cerrahi müdahale sonrası iyileşme süreci genellikle hızlıdır ve hastalar kısa sürede normal yaşamlarına dönebilir. Sinüzit tedavisinde doğal yöntemler de kullanılabilir. Sıcak kompresler sinüslerin açılmasına ve ağrının hafiflemesine yardımcı olabilir. Ayrıca buhar inhalasyonu sinüslerin nemlenmesini sağlar ve tıkanıklığı azaltır. Tuzlu su ile burun yıkama ise sinüslerin temizlenmesine ve enfeksiyonun kontrol altına alınmasına yardımcı olur. Sonuç olarak sinüzit, sinüs boşluklarını kaplayan mukoza tabakasının iltihaplanması ve ödem oluşması sonucu ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Sinüzit tedavisinde medikal tedavi, cerrahi müdahale ve yaşam tarzı değişiklikleri gibi yöntemler kullanılabilir. Doğru ve düzenli tedavi ile sinüzit semptomları hafifletilebilir ve yaşam kalitesi artırılabilir. Ancak sinüzit tedavisinde doktorunuza danışmalı ve tedavi sürecini doktorunuzun önerilerine göre takip etmelisiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.